Tell me, what can I do? I just
Canım bakar mısın bir saniye? Nedir bu? Kajun değil mi? Çok severim. Ben bundan istiyorum kajun. Soslu mısır getirmişsin. Hı? Fakir kuru yemişi. Bunu git sen Burak Elmas'a ver. Sen benim kafamdaki kuru yemişi daha anlayamamışsın. Buradan Fenerbahçe taraftarına sesleniyorum. Bütün kulüp başkanlarını düşünün. En yakışıklı başkan kimde? Fenerbahçe'de değil mi? En çok parası olan başkan kimde? O da Fenerbahçe'de değil mi? Karizma desen paçalarımdan akıyor. Söylememe gerek yok. Peki daha ne istiyor Fenerbahçe taraftarı? Hı? Bana bir söyler misiniz? Ne istiyorsunuz? Hı? Şampiyonluk mu? Peki ben istemiyor muyum şampiyon olmayı? Hı? İstiyorum değil mi? Yanlış, istemiyorum. Bok gibi para var. İstesem hemen şampiyon oluruz. Biz öyle günübirlik şampiyonlukların peşinde değiliz. Ne öyle ya, bir sene olayım, 2-3 sene olmayayım. Öyle bir dünya yok. Bir olacağız 10 sene üst üste. Ambargo koyacağız lige. Siz benim kafamdaki Fenerbahçe'yi daha anlayamamışsınız. Gerçi bazen ben de anlamıyorum da. Taraftar transfer istiyor. Peki 10 numara transferler yapmadık mı? Bana bir söyler misiniz? He? Mesut Özil, Sosa, İrfan Can, Pelkas, Mert Hakan. Bunlar sağ bekte mi oynuyor? Hepsi 10 numarada oynuyor. Yahu millet hoca bulamıyor hoca. Ayda bir hoca değiştiriyoruz biz. Bir de bu Financial Fair Play diye bir zıkkım var ya. Hepsi bana giriyor bunların. Hı? Hepsini kendi cebimden ödüyorum. Gerçi benimkine cep demek biraz ayıp oluyor da. Ya ben dedim Acun'a. Ben dedim git Hull City al diye. Elimizdeki çöpleri veririz. Hep bu Financial Fair Play zıkkımı yüzünden. Acun da ayrı bir dünya ama. Biz elimizdeki çöpleri iteleriz diye düşünüyorduk. Başkanım diyor Kim Min-jae'yle Salah'ı versene diyor. Oğlum dedim bak seni sürgün adasına gönderirim he. Taraftarımız sabırlı olsun. Bak sabırlı olun ya. 8 sene bekleyen 10 sene daha bekler. Bak bugün Galatasaray küme düşüyor. Bunlar kimin sayesinde? He? Hepsi benim sayemde. Burak Elmas yakın arkadaşım. Kendisine bir iki tavsiyede bulundum. Bak ne hale geldiler. Hadi bakalım büyük Fenerbahçe taraftarı. Sıkmıyoruz canımızı. Güzel günler bizi bekliyor. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bu arada Allah yarı da Acun'a çok güzel bir paraya sattık. Hadi bakalım.